Hey gidi günler, hey.
Ne oldu Vahit'im?
Dün akşam konuştuk ya, okul günlerimi hatırladım. İğneli fıçı oyununu. Ne alkışlamışlardı. Öğretmenim alnımdan öpmüştü.
Ha.
<laughs>
Alkışlanmak güzel şey ha.
Ne, ben orada kadıyı oynamıştım. Lafları bile hala aklımda. Ve.
Ay.
<laughs> Ve hakkın kılıcını savururum. Haklıyı haksızdan ayırırım. Haklılar erer muradına, haksızlar girer iğneli fıçıya. Tak tak tak. Gel. Davalıyla davacıyı çağırın, içeri gelsinler.
Ama daha açmadık ki. Ay.
Ya şimdi ha.
Tamam, devam et, devam et Vahit'im.
Davalıyla davacı gelir. Tak tak tak. Söyle bakalım kadın. Bu adamdan şikayetin nedir? Hı. Koyunlarımı çaldı diyeceğim.
<clears throat> Koyunlarımı çaldı Kadir Efendi! Koyunlarımı çaldı!
Tamam bir.
Ha!
Öbürü ne diyordu unuttum bir.
Çalmadım. Borcu karşılığı aldım. O da bir kere benden peynir aldıydı, parasını ödemediydi. Ver bakalım kararını şimdi Kadı Efendi.
Aa!
Oldu mu bir? Bizim oyunda bu kadar zeki davalı yoktu. <laughs> Kadının işi daha kolaydı. <laughs>
Hadi, hadi devam. Ay pek güzel oynuyorsun evimin direği. Hadi, hadi. Ha, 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 ha.
Tak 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 tak. Kararımı verdim ve seni iğneli fıçıya gönderdim.
<laughs> Ay kurban olsunlar benim afili horozuma. Ne de güzel oynarmış.
Bakma.
Aa, ben de Cumhuriyet Bayramı'nda şiir okurdum. Okuyabilir miyim?
Sen eksik kalma tabii. Oku ha ha.
Cumhuriyet. Canımız sana fedadır. Cumhuriyet. Canımız sana fedadır. Cumhuriyet. Canımız sana fedadır.
Gerisi yok mu bu şiirin?
Ya var da ben okuldayken de bu kadarını okuyordum.
Günaydın. Size bizim Hikmet'i getirdik.
Merhabalar.
İzinsiz bildiri dağıttığı için az kalsın başı derde giriyordu. Biz de alıp buraya getirdik.
Anam gel. Ay hoş geldin kuzum, hoş geldin pambuğum. Ay.
Hoş geldin delikanlı. Aferin ki aferin sana.
Teşekkür ederim.
Hikmet de biz de kahvaltı etmedik yenge.
He.
Aa, Meyrem hadi simitle peynir al. Sen de çayı tazele hadi.
Çayı bana bırakın. Yazın kahvede ocakçılık yapmıştım. Güzel demlerim.
Dur be kuzum. Burada bunca kişiyiz. Sana mı kaldı, dur.
Niye? Benim sizden ne eksiğim var?